Özellikle sosyal medyada ve bazı ulusal basın yayın organlarında, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Osman Selçuk Aldemir'in, tebdili kıyafetle fakültelerde yaptığı teftiş sırasında beş yüz bin liralık vurgunu ortaya çıkarttığı iddiası doğrudur. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Osman Selçuk Aldemir'in, tebdili kıyafetle fakültelerde yaptığı teftiş sırasında, beş yüz bin liralık bir vurgunu ortaya çıkarttığı iddia edildi. Haberlerde, Profesör Doktor Osman Selçuk Aldemir'in, üniversite içerisinde, usulsüzlükle mücadele timi kurduğu ifade edilirken, daha önce kullanılmış olan, ultrasonik cerrahi probu adlı bir aparatın yeniymiş gibi tekrardan hastaneye satıldığının tespit edildiği, söz konusu firmanın bu yolla beş yüz bin liralık bir yolsuzluk yaptığının saptandığı ve rektörün ilgililer hakkında suç duyurusunda bulunduğu öne sürüldü. Yapılan araştırma ve analizler sonucunda, tüm bu iddiaların gerçek olduğu, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Osman Selçuk Aldemir'in söylendiği gibi tebdili kıyafetle yaptığı denetimlerde, beş yüz bin liralık bir vurgunu ortaya çıkarttığı görüldü. Profesör Doktor Osman Selçuk Aldemir'in birkaç kez, hasta yakını ve hasta gibi ilgili birime gidip gözlemde bulunduktan ve bilgileri topladıktan sonra, olaya konu aparatı odasına isteterek incelemeye aldırdığı ve aparatın daha önce kullanılmış olduğunun tespit edildiği görüldü. Yapılan detaylı araştırmalarda ise bunun bir ilk olmadığı, Rektör Profesör Doktor Osman Selçuk Aldemir'in daha önce de üniversitenin bağlı birimlerinde buna benzer denetimlerde bulunarak usulsüzlükleri ortaya çıkarttığı öğrenildi. Sosyal medyada Profesör Doktor Osman Selçuk Aldemir'in bu davranışı hızla yayıldı. Paylaşımlarda tüm idarecilerin bu şekilde yönetimi altındaki birimleri denetlemesi gerektiği yorumları yapıldı. Tüm bu analizler ve bilgiler derlendiğinde, Profesör Doktor Osman Selçuk Aldemir'in beş yüz bin liralık bir vurgunu ortaya çıkarttığı iddiasının doğru olduğu görüldü.